Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Barbie bebeğimle oyun oynayacağım.
Kuaförcülük mü oynayacaksın?
Evet.
Bakalım. Çok güzelmiş bebeğin. Saçları harika gözüküyor. Sen de çok güzel bir kuaförsün Asya.
Hı hı. Kuaför yapmakta ustayım çünkü.
Wow. Hadi bakalım. Bebeğinin saç örgülerini güzelce sök.
Bebeğim düşme. Anne bu harika oynayacak ya. Ya sıkılmam oynar benimle. Anne ruju tekrardan koyar mısın? Dur ruj düştü. Şu kenara koyalım bunu. Ruju şuraya koyalım. Bak. Saçların çok güzelmiş Barbie Hanım. Ne yaptırmak istersiniz?
Hmm, biraz maşa yaptırmak istiyorum. Biraz da makyaj yaptırmak istiyorum ben.
Önce saçlarınızı yıkayalım.
Hmm, şampuanınız da çok güzel kokuyormuş.
Tabii çiçek kokusu. Önce kurutalım hanımefendi. Nereye gideceksiniz?
Ben bugün bir arkadaşımla buluşmaya gideceğim, gezmeye yani.
Öyle mi? İsmi neymiş?
İsmi Melisa.
Melisa mı?
Evet, Melisa ile kahve içmeye gideceğiz.
Tamam. Ee... Şey benim de kardeşim var.
Hmm, evet görüyorum, çok tatlıymış.
Kuaförde o da usta.
Evet.
Sürekli eşyalarımı bırakmıyor çünkü. Ama yine de çok tatlı değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
Diğer saçını da, diğer saçını da tarayalım. Bir ara gelin de saçlarınıza bakım yapayım. Keseyim biraz. Uçları çok kırılmış.
Evet, saçlarım biraz kırıldı. Kesime ihtiyacı var. Şu gezi olayını bir atlatayım da ondan sonra gelir saçlarımı kestiririm size.
Tamam olur.
Kıpırdamayın lütfen. Ee, bir de dışarı çıkıp arkadaşımla mı buluşacaktım?
Evet, arkadaşımla buluşacağım ben.
Peki, dönüşte ben de geleyim.
Tamam, siz de gelin, beraber gidelim.
Olur. Şimdi size harika bir saç yapacağım.
Eminim harika olacak saçlarım. Kuaför Asya Hanım, sizin metninizi çok duydum. Herkes sizden bahsediyor.
Evet. Biraz bekleteceğim.
Tamam.
Hadi bir de konuşalım.
Evet. Siz neler yapıyorsunuz Asya Hanım kuaför dışında?
Ben bu arada kuaför yapıyorum. Eve gidiyorum. Kuaföre geri dönüyorum.
Evet.
Bir müşterim daha gelecek.
Öyle mi? Hmm, müşteriler gelmeden ben hemen işimi halledip çıkayım o zaman.
Tamam, beş dakika oldu. Bakın saçınıza örgü. Örgü.
Evet, çok güzel oldu kıvırcığı. Çok güzel gözüküyor saçlarım.
Tabii ki de biraz da parfüm sıkalım. Rujunuzu, rujunuzu süreyim. Dur şöyle yapayım. Tamam, bitti. Siliyorum. Sildim. Şimdi rujunuzu süreyim.
Allarınızı da süreyim.
Hmm, çok güzel oldum Asya Hanım. Ellerinize sağlık.
Size de. Saçınızın arkasını göstereyim. Saçınızın arkasını göstereyim.
Hmm, harika bir örgü yapmışsınız Asya Hanım. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Yine beklerim.
Tabii ki her zaman gelirim bundan sonra.
Evet arkadaşlar, bebeğimi beğendiniz mi? Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.